Metanoia TV'den herkese merhabalar. Evrensel bilinç seviyelerinin 4 tane olduğu kabul edilir. Bunlardan ilki kurban bilincidir. Bugünkü videoda da zaten biraz kurban bilincinde miyiz, bunu nasıl anlarız, bunun üzerine konuşacağız. Kurban bilincinden sonra enerjimizin ve varlığımızın yavaş yavaş farkına vardığımız ikinci bilinç seviyesi manifestör bilinç seviyesidir. Sonrasında Allah'ın ve Yaradan'ın kendini bizler aracılığıyla tezahür ettirdiğini anlamaya başladığımız, kendimize ve evrensel konulara uyandığımız, idrak seviyesinde bazı şeyleri anladığımız bilinç seviyesi de kanallık bilinç seviyesi oluyor. Ve sonrasında dördüncü seviyede de birlik bilinci geliyor. Zaten birlik bilincine ulaşmış olmamız da dünya okulundan mezun olduğumuz anlamına geliyor. Bugün burada giriş olarak bunu konu bütünlüğü için birer cümleyle geçiştirdim. Sonraki videolarda detaylı olarak konuşuruz. Bugün kurban bilincinde olduğumuzu nasıl anlarız? Bunun üzerine konuşacağız. Bunu merak ediyorsanız introdan sonra buluşalım. Introyu izlerken kanalımı takip etmeyi hatırlayın. Tekrar merhaba. Kurban bilincini ana akım bilimden ziyade daha spiritüel bir yerden ele alacağız bugün. Kurban bilincinin en belirgin özelliği her şeyin dışarıdan kaynaklandığını düşündüğümüz bir yerdir. Bu inanış genelde kendimizden ziyade etrafımızdaki olaylar ve kişilerin etkisini gözetmektir aslında hayatımızda. Yani yaşananlar için ebeveynlerimiz, iş arkadaşlarımız, patronumuz, toplum, hatta bazen gezegenleri sorumlu tuttuğumuz bir yerdir. Hissettiğimiz ve yaşadığımız her şey olumlu ya da olumsuz dışarıdan bir yerden bağlarız nedenini. Ve kendi hayatımız üzerinde kontrolümüz yok zannederiz. İyi de de kötü de de parmak dışarıyı gösterir. Sanki kaderimiz ve yaşadıklarımız veya yaşayacaklarımız başkaları tarafından tayin ediliyor ve onlar tarafından belirleniyor diye düşünürüz ve hep suçlayıcı bir tavır içerisinde oluruz ya da mağdur bir tavır içerisinde oluruz. Ve tüm bu şartlar sizin dışınızda bir yerden gelişiyor ve olan biten de bizim hiç suçumuz yokmuş, sorumluluğumuz yok zannederiz. İşte burada hep mağdur veya kurban rolü oynarız ve bu rol sürekli her şeyi akla uygun hale getirir ve haklı çıkarma çabasında oluruz. Ve kendi hayatımı Üzerinde hiçbir sorumluluğumuz olduğunu kabul etmeyiz. Hatta bazen anlayamayız ve kabul etmek de istemeyiz. İşte zaten böyle diyenleri duyar gibiyim. Çünkü bahsettiğimiz o kanıtlama çabasıyla zaten bu düşündükleriniz ve inançlarınız hayatınıza tamamen bunları getirir. Ve hepsi kendini gerçekleştiren, tek tek kendini gerçekleştiren kehanetlere dönüşür. Ve siz de haklı olduğunuzu düşündüğünüz bir yerden, bak ben bunun böyle olacağını biliyordum. Ben bunu böyle olacağını, gerçekleşeceğini biliyordum. Zaten benim başıma hep böyle şeyler gelir. İşte neden ben böyle şeyler yaşıyorum diye sürekli böyle hayıflanan, şikayet eden bir yerden ama onun bilmenin de verdiği haklı gururla, aslında gizli bir egoyla hayata bakarız. Fakat bunu bilinçsizce ve farkındalıksızca yapmaya devam ederiz. Bunu yapmaya devam ettikçe yaratırız, yarattıkça inanırız, inandıkça da yaratırız. Ve bu böyle bir döngü halinde devam eder ve kurban bilinci ve egomuz bizi kendine harika şekilde haklı çıkarır. Bu da aslında hayatımız üzerinde inançlarımızın ve seçimlerimizin nasıl yaratım yaptığının bir kanıtıdır. İşte bir adım geriye çekilip bunu görebilmek bir tık bir farkındalık gerektirir. Ve biz bunun farkında zaten olsak da olmasak da gördüğünüz gibi bu temel bir yasa olduğu için sebep sonuç yasası veya diğer ismiyle çekim yasası zaten kendiliğinden işler. Bir diğer bakmamız gereken yer de dikkatimizin nerede olduğu. Dikkatimiz sürekli korkuda, yoklukta, eksikte, kusurda, yetersizlikte ise bilin bakalım ne olur? Evet, bugün değilse bile gelecekte bir yerde bunları hayatımıza muhakkak çekeriz. Hatırlayın, dikkatimiz neredeyse enerjimiz oraya akar ve enerjimiz de o konuyu besler ve o konuyu büyütürüz. Ve hayat her zaman bizim isteklerimize değil, bizim enerjimize cevap verir. Neysek onun karşılığını alırız, ne verirsek o kadar alırız. Bütün inançlarımız, burası çok önemli, bütün inançlarımız, biz onun farkına varıp onu dönüştürmediğimiz sürece bizim hayatımızda bir yasa gibi çalışır. İnancın tanımı nedir biliyor musunuz? İnanç en geniş tanımıyla bir kişinin belli bir iddiayı ya da varsayımı sezgisel yol ile doğru ya da yanlış kabul ettiği psikolojik bir durumdur.
Gördüğünüz gibi inançlarımız tamamen bir kabulden ileri gelir ve bu kabul çoğu zaman çevremizden, doğduğumuz aileden ve toplumdan veya kendi yaşantımız yoluyla elde ettiğimiz deneyimlerle gelişir ve bunların çoğu da genellikle yalandır. Size şunu söyleyeyim. Sonsuz bir kaynağın parçası olarak bizler o kaynak tarafından desteklenmediğimiz bir yalan, her şeyin sınırlı olduğu bir yalan, bütün inançlarımızı karşılayamayacağımız bir yalan ve biz bu yalanlara inandıkça tabii ki bunları hayatımızda tezahür ettirmeye devam ediyoruz ve edeceğiz. Çünkü bu yalanlar az önce de dediğim gibi içerisinde bulunduğumuz yapının bize öğretileri. Doğuştan bunları getirmiyoruz. Bunları öğreniyoruz ve bunları öğrendikçe inanç haline getiriyoruz ve bunlar bir yasa gibi çalışmaya devam ediyor. Sonra bunlarla birlikte hayatta olmak için mücadeleler veriyoruz, değil mi? Bunları taşıyoruz ve ya da bu kalıplara uymak için kendimizi yontuyoruz, kesiyoruz, biçiyoruz. Sadece bizden beklenileni yapmaya çalışıyoruz ki o bir kabın içerisine sığmaya çalışıyoruz. Ve oraya uyum sağlamak için kendimizi bir avuç suyun içerisinde çırpınarak buluyoruz. Çünkü bu bir ayrılık illüzyonu. O birlikten kopuş ve gerçeği görememe, tamamen farkındalıksız bir hayat. O kaba ait olmaya çalışıyoruz. Halbuki o kapta değil, okyanusun içinde var olduğunu hatırlaman gerekiyor. Burada yapman gereken şey bu. Ve bu hatırlama tabii ki spiritüel pratiklerle mümkün. Peki, kurban rolü bilincinde olduğumu nasıl anlarım diyorsanız ki aslında buraya kadar bahsettiklerimle muhtemelen çoğunuzun belli bir uyanışı ve farkındalığı bir tık da olsa olmuştur. Ama biraz daha ilerletmek ve kendimizi çek etmek için şunları kendinizde gözlemleyebilirsiniz. Öncelikle iç sesinize bakın. Bu ses size neler söylüyor? Bu ses size sürekli yetersiz olduğunuzu hatırlatan cümleler kuruyor mu? Kendini suçlayan, kendini acıyan bir ses var mı? Veya dışarıyı suçlayan bir ses var mı? Kendine yapamazsın, edemez misin diyorsun. Hatta bu ses bakın bakalım size mi ait, çocukluğunuzdan mı geliyor? Sonra çevrenizde olan diyaloglarınıza bakın. Çevrenizdeki insanlara sürekli dert tasama anlatıyorsunuz. Her şeyden şikayet mi ediyorsunuz? İçinde bulunduğunuz şartları ve yakınlarınızı mı suçluyorsunuz? Sürekli başınıza gelen o irili ufaklı olayları büyüterek mi anlatıyorsunuz ve bunları anlatırken dikkat çekmeye mi çalışıyorsunuz kurban rolüne girip?
Biliyorum hepimiz değil ama çoğumuz yo diye cevabı yapıştırmış olabiliriz. Arkadaşlar, iyileşmeye giden yolun ilk adımı nedir biliyor musunuz? Kendine karşı dürüst olmak. Cevabı hayır diye yapıştırmadan önce lütfen bir adım geri çekilerek hayatınızı şöyle bir izleyin. Hatta bazen 2 adım, hatta bazen 5 adım. Çünkü bunların farkındalığına çoğu zaman sahip değiliz. Bunları farkında olmadan yapıyoruz zaten. Zaten farkındalık bu geri çekilişlerle ve izleyişlerle geliyor. Ve bu farkındalıkları eyleme dönüştürdüğümüz noktada işte dönüşüm başlıyor. Bunun kısa bir yolu yok. Bu bir süreç. Sakın 5 dakikada hayatını değiştir videolarına inanmayın. Bunlar için düzgün ve düzenli pratikler yapmanız şart. Ve bu konular için maalesef kestirme yol yok. Eğer sürekli şikayet ettiğiniz bir hayatınız varsa, sabah yataktan kalkmakta zorlanıyorsanız, mutlu ve neşeli değilseniz zaten hayatınıza farkındalıkla bakmanız gereken bir yerdesiniz demektir. Bunu her gün en az 5 dakika yapın. Meditasyon olarak da yapabilirsiniz. Sadece sessizce, sakin bir yerde oturup da yapabilirsiniz. Hayatınızdan geriye doğru çekilin ve hayatınıza bakın ve kendi kalbinize ve kendi bahçenize ulaşın. Hatırlayın, dikkatiniz neredeyse enerjiniz oraya akar. Farkındalıklı bir hayat size gerçek varoluşun kapılarını açacaktır. Kurban bilincinde olup olmadığınızı şu ana kadar anladıysanız ve bu kurban bilincinde olduğunuzu düşünüyorsanız ve tamam bu bilinçten nasıl çıkarız kısmını da bir sonraki videoda paylaşacağım. Lütfen takipte kalın. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, sorularınız ve yorumlarınız varsa aşağıya bırakmayı hatırlayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, esen kalın.